Merhaba sevgili oğlaklar.
Selamlar sevgili oğlaklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bilinç Okulu Astroloji Merkezi Ağustos ayı aylık burç yorumlarına <laughs> hoş geldiniz. Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Buyurun. Evet sevgili Demet.
E, evet sevgili oğlaklar, e, Ağustos ayına giriş yapıyoruz. Temmuz ayını, özellikle Temmuz'un son haftası sizi biraz zorlamış olabilir. Uranüs, Plüton, Mars açıları, e, öncü grup olan oğlakları da biraz gerginleştirdi. Ancak, e, Ağustos ayının ilk haftasında altı Ağustos'ta on dört derece Aslan Burcu'nda bir yeni ay doğuyor. Yeni ayın enerjileriyle beraber, e, biraz daha keyiflenebiliriz, biraz daha hareketlenebilir hayatımız.
sekizinci ev çizgisinde olan bir yeni ay.
Evet, evet.
sekizinci ev e, sektörlerin çok önemli olduğu bir yeni ay.
Güneş-Uranüs üçgen açısı var.
Güneş, Uranüs, parasal kaynakların artacağı, başkalarından gelecek maddi ve ekonomik desteğin olabileceği, e, ameliyatlar, sağlık sorunları, sıkıntıların bitebileceği, bilinçaltımızdaki sıkıntıların çözüleceği, hayatımızda bize engel olan kişileri hayatımızdan uzaklaştırabileceğimiz kadersel, karmik ve mm, mistik bir ay.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani Ağustos ayı çok mistik bir aydır. E, maddi kaynakları ön plana çıkartırken e, şehveti ve cinselliği de ön plana çıkartır.
Evet. Evet.
Çünkü sekizinci ev şehvet, cinsellik, üreme, çocuklar bunlarla alakalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Ölüm ve tekrar doğuşla alakalıdır.
Hı hı.
Karma ve ruhsallıkla alakalıdır.
Hı hı.
Anlayışla alakalı bir döneme giriyoruz.
Evet.
Çok özel. İşte bunun içinde alt astrolojinin alt kavramları, sigorta primi almaktan tut, işte bir kaskodan para almaya kadar da pek çok yapıyı gösterebilir.
Hı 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 hı.
Bayağı ilginç bir ay Ağustos ayı Oğlak için ve bence iyi de bir ay.
Evet, e, Jüpiter de Yengeç burcunda, e, ikili ilişkiler, ortaklıklar alanında destekliyor.
Ne dersin? E pek çok Oğlak evlenecek bu iş.
Evet, evet.
Pek çok Oğlak evlenecek yani yükselen Oğlak ve Oğlak pek çok Oğlak evlenecek gerçeği söylemek gerekirse.
Hı hı.
Jüpiter yediden gelmiş zaten. Güçlü ve kuvvetli bir döngüye sebebiyet vermiş. Burada Güneş üçgen Uranüs veriyor. Güneş üçgen Uranüs mesela Oğlak'ta baktığımızda işte Oğlak'ın ilginç bir yapısı var zaten. Oğlak mesela Koç aslandan göre ev değiştirmek, Güneş üçgen Uranüs ev değiştirebilir.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani ev e, ev yani ev değiştirebilir, kaynaklar artabilir.
Merkür de Aslan'a geçecek. Hı hı.
Yani bunu gösterebiliyor.
Hı hı.
Bazı ailesel sıkıntılar var ama aileyle ilgili oğlan bazı sıkıntıları var, bazı problemleri var ve Oğlak Plüton'dan çok ağır açılar alıyor aslında.
Tabii.
Ve Temmuz ayında e, yükselen oğlaklar ve özburç oğlaklar zor günler yaşadılar.
Evet, evet, evet.
Mars'ın etkisi oldu, Plüton'un etkisi oldu, Satürn'ün etkisi oldu.
Değişime direnmeyin sevgili Oğlak, yükselen Oğlak. Değişime direnirseniz Plüton gerçekten sizi zorlayacaktır.
Hı hı.
Rüzgar nereden esiyorsa sizin adınıza doğru gelmese de dümeni oraya çevirin. Çünkü Plüton'a karşı hiçbir direnç gücünüz yok. Yok yani Plüton'a karşı ne bir mantra, ne bir esma, ne bir yapı, ne bir dev, ne bir lemut yok.
Evet. Hı hı.
Yok yani Plütonyum Plüton. Değişmeyen kader, Hades.
Evet. Evet. Evet.
Değiştiremeyeceğimiz kader Hades ve Persefone.
Hı hı.
E, o da Karyon da var, Karon da var yanında.
Hı hı.
E, o zaman ben ona mücadele edemem. O zaman onun yolundan giderim gibi bakacaksın.
Evet. Evet.
Evet, başka neler var?
on altı Ağustos'ta Venüs Terazi burcuna geçiyor. Ee, artık kariyerleri ve işleriyle ilgili bazı koşullar daha rahat ve hoş hale gelebilir.
E, kariyerleri güzelleşir, işleri iyileşir, koşulları iyileşir.
Keyifli hale gelebilir.
Daha mutlu ve daha huzurlu olurlar.
Hı hı.
Kendilerini daha güzel hissederler, daha keyifli hissederler. yirmi bir Ağustos'ta Kova burcunda e, bu direkt olarak kişisel gelirleriyle alakalı bir etki.
Kova burcu dolunayı. Evet.
Kişisel gelirleriyle ilgili bazı artışlar olacak. Veya kişisel gelirleri işte para almak, para vermek, öğrettikleri değerlerle kazançlarıyla alakalı, alakalı bir yapı.
Hı hı.
Yani Jüpiter Uranüs'te bir kare var.
Evet, evet.
Yani kazanç olduğu kadar kazancı götürecek masraf da var sevgili Oğlak.
Evet.
Ne yazık ki böyle bir yapımız var.
Evet, biraz, e, masraf artıyor.
Jüpiter kare Uranüs devam ediyor. Güneş Başak Burcu'na yirmi üç Ağustos'ta gidiyor.
yirmi üç Ağustos'ta Güneş Başak.
Oğlak için iyi bir pozisyon derim ben bunu.
Evet, Merkür de Başak'a geçecek. Ee, evet.
Seyahat etmek, yolculuk etmek, Eylül tatiline çıkmak dediğimiz yapılar çok ön planda.
Hı hı.
yirmi dört Ağustos'tan itibaren bu Merkür'ün Başak Burcu'ndaki etkisi çok artacak. Merkür on Eylül'e kadar Başak Burcu'nda ileri hareket dediğimiz bir pozisyon.
Evet.
Böyle düşünelim.
Evet.
Bu da seyahatler, yolculuklar.
Hı hı, hı hı.
Ee, bizim için
Ağustos'un son haftası, e, Venüs'ün, e, açıları birazcık gergin olduğu için, e, Oğlak burçlarında yine kariyerle ilgili, iş ve kariyerle ilgili bazı, e, sorunlar olabilir.
yirmi dört Ağustos birlikte çalıştığı bir hanımdan ilgili bir eleştiri alabilir.
Evet. E, yirmi altı Ağustos Venüs Uranüs karşıtlığı yine iş, kariyer ve aile kariyer arasında.
Dikkatsizlik, yirmi altı Ağustos'ta olan dikkat etmesi lazım.
Evet. Evet.
Dikkatsizlik, dalgınlıktan dolayı bir kayıp olabilir. Venüs karşıtı Uranüs terazi koç kaspı üzerinde. Burada işle ilgili tehlikeli bir açı.
Evet.
İşte çok bireysel ve özgür tavırlar yüzünden patronlarla gerginlik olabilir.
Hı hı.
İşten ayrılabilir.
Veya kariyer ve iş, e, aileyle iş arasında belki, e, bir karşıt, e, fikir olabilir.
Karabilir. Bu yirmi yedi Ağustos terazi yengeç. Yani birlikte olduğu insan, eş, sevgiliyle birbirlerini çok şımartacaklar.
Evet. O
yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren bu önemli bir açı.
Mars Aslan'da olacak. yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren Mars'ın Aslan'da olması, e, sekizinci ev konularını biraz enerji arttırıyor diyelim.
on altı Ekim'e kadar tutku, baskınlık, cinsellikte güç, yoğun cinsellik, bazen baskıcı tavırlar dediğimiz yapı, kendine güven, yüksek ego, güç, E, liderlik, tutku, coşku.
Evet. Evet, evet.
Bunların hepsi sekizinci ev sektörlerinde olur. Ancak bu biraz eğer vergisini doğru ödemediyse, bankalarla alakalı sorunlar varsa sorun yaratır.
Hı hı. Evet.
Yani bir vergi sorunu falan yaratabilir.
Tabii doğum haritalarında, e, sert açılar varsa daha fazla etkileyecektir.
Tabii. Şimdi bunun detaylarını görmek için Bilinç Okulu Astroloji Servislerinin günlük yorumlarını ve haftalık yorumlarını okurlarsa, bunlara önem verirlerse bu sorunlarda çok fazla bir sıkıntı olmayacaktır.
Evet. Videolarımızı izleyebilirler her gün. Hı hı. Evet. Videoları her gün günlük olarak izlediğiniz takdirde, e, daha detaylı, e, günlük yorumlara da ulaşabilirsiniz sevgili oğlaklar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye.